Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videoda ve efsane bir bedava kozmetik alma videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, size bedava şapka, papyon falan her şeyi alabileceğiniz e, kod. Evet, kodu göstereceğim. Adını unuttum, özür dilerim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Craftrise'in sitesindeyiz. Kendi hesabıma giriş yaptım. Burada aslında benim skinimin kafası gözükmesi lazım şöyle. Ben de sizle beraber alacağım. İhalede Aras abi kayıp onu ihale. Ya abi <laughs> what the ne? Bir dakika bakacağım. Şaka mısın? <laughs> Ya dur dur ben devam edeyim şey. Arkadaşlar ee, Skyblock'u boş verin. Şimdi size bedava şey almayı göstereceğim, işte kozmetik almayı göstereceğim. Şöyle karaktere de bir tıklayalım. Pelerin üyeliği, kanat üyeliği, şapka ve papyon ve pet üyeliği. Şimdi kod kullan kısmına geliyoruz. Yarı yıl tatil. Tatil miydi? Şu şöyle sol altta da e, yazıyor zaten. Yarı yıl tatıl. E, burada bunları e, İngilizce harflerde olduğu için tatil diye değil tatıl diye yazacaksınız. Yani İngilizce'de büyük harf olan i olmadığı için böyle yazacağız. Kullan dedik ve boom. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Hop hadi kardeşim. Yeniledik ve devam ediyor hepsi. Mis gibi. Skin üyeliğini tabii ki kullanmayacağım. Çünkü e, önceden yaptığım için bu skin'i bir daha ayarlayınca bu arada şey oluyor. E, diyelim çok eskiden bir skin aldıysanız o sizde so- sonsuza kadar duruyor. Mesela bende öyle olduğu gibi. Ama diyelim bu yeni gelen kodlarla şey yaparsanız, bir daha skin ayarlarsanız onlar siliniyor o süre bittikten sonra. O çok kötü bir şey. Ee, biz kıdemli oy kıdemli oyuncu ödülü gibi bir şey oluyor yani bu. Benim mesela iki tane arkadaşım da şey yaptı. Pardon, Harun yaptı. Murathan yapmadı öyle. Onun farklı bir şekilde gitti. Onu ben de anlamadım. Ee, o sonradan değiştirdiği için onunki gitti. Şimdi arkadaşlar e, buradan ayarlamıyoruz. Şöyle E S C kozmetik buradan ayarlıyorsunuz. Bu arada konuşmadayım e, Lorenzo ile. Şöyle bir tekrar çık gir yapayım ben. Hop. Yeniden bağlan yaptım. Şimdi kozmetiğe bastık. Buradan şöyle bir hemen pelerin, e, tamam benim pelerinim açılmış. Gördüğünüz gibi kral pelerini. Oh, kanatlar falan hepsi gelmiş. Tamam. Bir tek pet kaldı. Pet'i ben ne yapıyordum abi? Ben Bill Cipher yapıyordum galiba şu. Nerede? Hop. Bil. Heh, geldi. Kaydet dedim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bedava bir şekilde beş günlük bunları kazanabilirsiniz. Sizin teşekkürler ama mutlaka unutmayın. Ee, dediğim gibi kod yarı yıl tatıl. Siteye yazıp e, önce giriş yapmanız lazım zaten. Bir de konuşabilsem var ya, önce giriş yapmanız lazım, tamam mı? Sonra giriyorsunuz, kodu yazıyorsunuz, işte alıyorsunuz bunları, anladınız. Hadi görüşürüz.
<laughs> Gel gel yam yam lansı yam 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 lansı gel. Arkadan sana gitmiş olabilirim, kusura bakma.